Herkese merhabalar. Simurg Aynası'nda başladığımız bir konuyu daha da ileri taşıyalım istiyorum. Literatürde, politik literatürde kurtuluş teolojisi olarak anılan şey ve daha önce de bahsettiğimiz tarihin sonu ya da son tarih kavramları. Bu konuda bir arşiv taramasına girişeceğiz bugün. Önce Eski Ahit'teki <clears throat> kavramlarla başlayalım istiyorum. Hemen girişecek olursak, Magog'a ve adalarda güvenlik içinde yaşayanların üzerine ateş yağdıracağım. İnsanlar o zaman anlayacak ki ben Yehova'yım. Böylece halkım İsrail'e kutsal adımı öğreteceğim ve artık kutsal adımın lekelenmesine izin vermeyeceğim. O zaman milletler anlayacak ki ben İsrail'de kutsal olan Yehova'yım. Şimdi burada teker teker gidecek olursak, her şeyden önce bugün hala varlığını sürdüren bir kutsal isim ya da ismi azam meselesi var. Yani tarih boyunca herhalde vardı bu. Tek tanrılı monoteist dinin doğuşuyla birlikte ortaya çıktı. Burada özel olarak dikkat çekmemiz gereken başka bir şey var. Yani Magog, yani Mecüc olarak biz Araplardan devraldık aynı kelimeyi. Fakat gördüğünüz gibi Eski Ahit'te de kullanılan bir kavram. Adalarda güvenlik içinde yaşayanların, hani şimdi burada kimden bahsettiklerini varın siz düşünün. Magog'la da ilişkili bir şey bu herhalde. Geçiyoruz. O gün mutlaka gelecek ve bunlar olacak. Ulu Rab Yehova'nın sözü, sözünü ettiğim gün budur. İsrail şehirlerinde yaşayanlar çıkıp ateş yakacaklar. Dikkatinizi çekiyorum burada. <clears throat> Bütün silahları, küçük ve büyük kalkanları, yayları ve okları, kargaları ve mızrakları ateşe atacaklar. Bunlarla 7 yıl ateş yakacaklar. Kırlardan çalı çırpı, ormanlardan odun toplamayacaklar. Çünkü silahlarla ateş yakacaklar.
Mallarını yağmalamış olanların mallarını yağmalayacaklar. Ve onlardan ganimet toplamış olanlardan ganimet toplayacaklar. Hezekiel 36. Biz tabii bu isimleri de değiştirdiğimiz için hep problemli. Nasıl telaffuz ettiğimiz problemli oluyor genellikle. Hani eski ahitteki isimler, onun Arapçaya uyarlanması falan filan derken iyice karışıyor. Hezekiel 6'dan başlayarak 36. bölüm. Oradan parçalar okuduk. Şimdi <clears throat> bütün silahları, küçük ve büyük kalkanları, yayları ve okları, kargaları ve mızrakları ateşe atacaklar. Hani buradan başlıyor hikaye. <clears throat> Hani bugün biraz daha ayrıntılı olarak biliyoruz bunu ama o zamanlar sunulan ilk verilerden birisi. Yani birisi barış adına savaşacak, kurtuluş adına savaşacak. Peki silahlarla ilişkisi nasıl olacak? Yani silahlara nasıl bakacak? Hani bunun cevabı var burada. Nasıl bir yöntem kullanacağı ile ilgili bir soru çok açık olarak cevaplanıyor. Hani parayı yakmak <clears throat> modern başkaldırı hareketlerinde tasavvur edilebilen bir şeydi. Fakat silahları yakmak kısmına geçmek hiç mümkün olmamıştı ve böyle bir hayal gücü de yoktu ortada. <clears throat> İş mülk kısmına geldiğinde, yani mallarını yağmalamış olanların mallarını yağmalayacaklar kısmına geldiğinde bunu herhalde Marx'ın dilinden mülksüzleştirenler mülksüzleştirilecek biçimde çevirmek daha mümkün. Yeşaya peygamberin anlatılarında çok önemli noktalar var. <clears throat> Şimdi onlara biraz bakalım. İşte kendisine destek olduğum, gönlümün hoşnut olduğu seçtiğim kulum. Adaleti uluslara, uluslara ulaştıracak. Yeşaya 42 ve 1. Adaleti uluslara ulaştıracak kısmı bizi çok yakinen ilgilendiren bir mesele.
Adaleti sadakatle ulaştıracak. Yeryüzünde adaleti sağlayana dek umudunu, cesaretini yitirmeyecek. Yeşaya 42'den bu da 3-4. Yeryüzünde adaleti sağlama ifadesinin kaynağı da işte burası. Yani buradan başlıyoruz. İşte yeryüzüne adalet getirme, bunun bir kişiyle, bir olayla, günle bağlantılandırılması Yeşaya'yla, Yeşaya peygamberin anlatılarıyla monoteist literatüre girdi. <clears throat> Doğudan adaleti harekete geçiren, hizmete koşan kim? Ulusları önüne katıyor, krallara baş eğdiriyor. Yeşaya 41'e 2'den bu da. Şimdi burada <clears throat> ulusları önüne katıyor kavramı zaten işte modern literatürde enternasyonalizm ya da sol literatürde proletarya enternasyonalizmi denilen şey olsa gerek. Çünkü o dönemler hani kendi kabilen ve ulusun dışındaki bir dünyayı pek düşünemiyordun, pek göremiyordun. Öyle bir dünyaydı. Buna rağmen görüyoruz ki o düşünce hani İsa'dan da onca yıl önce başlıyor. Zaten İsa'yı haber veren de bu dönem. Yani 500 yıl kadar öncesi İsa'dan. Krallara baş eğdirmek. Yine dikkatinizi çekmemiz gereken bir nokta. <clears throat> Geçiyoruz Yeşaya 53 bölü 3'e. İnsanlarca hor görüldü, yapayalnız bırakıldı. Acılar adamıydı. Hastalığı yakından tanıdı. İnsanların yüz çevirdiği biri gibi hor görüldü, ona değer vermedik. Devam ediyorum. Yoksula düşküne acır, düşkünlerin canını kurtarır. Bu mezmurlardan tabi. 72'ye 13. Baskıdan, zorbalıktan özgür kılar onları. Çünkü onun gözünde onların kanı değerlidir. Yine Mezmurlar 72'de. Rab Yehova'nın ruhu üzerimdedir. Çünkü hakirlere müjdeyi vaaz etmek için Rab beni meshetti. Yüreği kırık olanları sarmak için, sürgünlere hürriyeti, mahpus olanlara zindanın açıldığını ilan için, Rabbin lütuf yılını ve Allah'ımızın öc alma gününü ilan için, bütün yaslıları teselli için beni gönderdi. Bu da Yeşaya 61'e 1-3. <clears throat> Rab korkusu hoşuna gidecek. Yeşaya 11'e 2-3.
Evet. Bunları hani teker teker yorumlamaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Sadece paralellikleri görmenizi isteyeceğim. Yani burada Yeşaya bölümünde Eski Ahit'in aslında kurtuluş teolojisinin ve son zaman kavramlarında temelleri atılıyor. Şimdi buradan Kur'an'a geçeceğiz. Kur'an'da Mehdiyet üzerine birçok haber var aslına bakarsanız. Yani bunları kelimenin kendisini kullanmadan ya da açık bir gönderme yapmadan birçok bölümde sergiliyor. Yani <clears throat> bu olayla çok direkt ilişkileri olan bir metin Kur'an. Özellikle başka peygamberlerden bahsettiği bölümlerde ya da direkt olarak o dönemin mücadelesine, haberci Muhammed'in önderliğinde gerçekleşen mücadeleye yönelik olan ama aynı zamanda batında diyebiliriz. Son zaman ve o dönemin karakterleriyle ilgili boyutları var. Örnek verecek olursak Bakara suresinin Talut hikayesi aslında bu haberler arasındadır. Yani içilmemesi gereken bir ırmak vardır orada. Sermaye ırmağı ve yalan ırmağı aslına bakarsanız günümüzde yorumlayacak olursak. Ahit sandığı ona gelir. Bunun benzeri durumlara Kehf suresiyle, Fetih suresiyle, Kasas suresiyle, Araf suresiyle, En'am suresiyle ve daha birçok surede Kur'an'ın gaybi mesajlarının aslında bu konuyla ilgili olduğunu görüyoruz. <clears throat> Bu arada tabii bazı kavramlarla ilgili açıklamalara girişmek gerekiyor bir şekilde. Yani kıyam ve kıyamet kavramları çok önemli. Çünkü devamında kaim kavramını anlatmaya çalışmamız gerekiyor, anlatabilmemiz gerekiyor. Bu yüzden kıyamla kıyamet arasındaki farkı ya da paralelliği doğru olarak tanımlamak lazım. <clears throat> Şöyle diyebiliriz, kıyamlardan birincisi insanların ayağa kalkışıyla ilgili, ikincisi ve büyük olanı aslında ölülerin ayağa kalkışıyla ilgili. Bizim bakacağımız, göz atacağımız kısmı aslında yaşayanların ayağa kalkacağı kısmı. Yani bu gelişmelerin nasıl bir seyir alacağı, son çarpışmanın nasıl karakteristikler taşıyacağı, bizim ona nasıl hazırlanabileceğimiz ya da neresinde rol alabileceğimiz gibi bir sürü soru aslında <clears throat> bu farklılıkları belirleyebilmekle, tespit edebilmekle mümkün oluyor cevaplanması. Şimdi <clears throat> beklenen önder, yani Mehdi Muntazar, beklenen imam ya da işte Kur'an'daki kaynaklardan yola çıkarak Şia'nın oluşturduğu bütün o kavramların bahsettiği kişi bir peygamber değil. Yani haber getirmiyor ve elçi de değil. Ama peygamberlerin öyküsünü yaşıyor. Yani değişik birçok peygamberin yaşadığı öyküleri, sınavları ve mücadeleleri o da yaşıyor. Bu yüzden aslında işte o peygamberler anılırken Mehdi'nin zuhuruyla ilgili beklenen önderin nasıl <clears throat> işleri kotaracağı ile ilgili de bilgiler veriliyor, işaretler veriliyor. <clears throat> Güç, güzellik, erdem, bunların kaynağı nedir? Bunlar kimdedir? Bizim böyle bir sıkıntımız yok. Yani kimde olduğunu çok iyi biliyoruz. Hani kaynağın o olduğunu çok iyi biliyoruz zaten.
Burada önemli olan şu. <clears throat> İnsanların değer vermediği, alay ettiği, onu küçümsediği gibi bilgiler var. Hani bunların tuhaflığına asıl dikkat çekmek gerekiyor. Tarihte sürekli tekrarlanan şey, her peygamberde neredeyse aynı şey tekrarlandı. Öldürüldüler, sürüldüler, işkence edildiler. <clears throat> Ve yine böyle birisi seçiliyor. İnsanların değer vermediği, aşağıladığı, alay ettiği. İnadına Allah da bu insana verir mülkü ve onu seçer. Onu lütfuyla ödüllendirir. İşte o yüzden adalet dünyada da vardır. Ama insana karşı verilen bir mücadele adalet, aynı zamanda adalet mücadelesi. Tanrı'nın, yani kategorik olarak bakacak olursak Tanrı'nın insana karşı verdiği bir mücadele bu. <clears throat> Adil olması için, insanın adil olması, olabilmesi, bunu başarması için. Dedik ya yani, zafer de o insana sunulur. O gün alnımızın akıyla çıkabilmektir karşısına. Bütün mesele budur. Ama başka bir şey daha var. Bir de bu dünyadaki cephe var. Burada yapılması gereken şeyler var. Ve yapmadıklarımız. Yani <clears throat> şehirlerin anasında, medeniyetlerin anasında baş kaldırdığında dünyadaki sömürüye, baskıya ve savaşlara da son verecek olan, işte bütün silahları kırıp parayı yakacak olan insandan bahsediyoruz. Yani bir politikacı değil bu. Günümüzde sosyal devrim diyeceğimiz bir şeyden bahsediyoruz. Bunu yapacak bir insan. İnsanların, insanlığın daha doğrusu bin yıllardır beklediği şeyi başaracak bir insan.
Yani 4000 yıl önce Kızıldeniz'i geçenlere verilen bir vaat gerçek oluyor. O günden beridir ve belki de daha öncesinden demek lazım. Sürekli hayal edilen şey bu. <clears throat> Ve ilginçtir. Bütün peygamberlerin umduğu, beklediği ve arzuladığı bir gün bu, bir kişi aynı zamanda. Hatta Musa'nın <clears throat> bu görevi istediği ve işte 4 defa talep ettiği fakat reddedildiği gibi bir hikayede vardır mesela. Dikkat etmemiz gereken şey şu. <clears throat> Ali evinden ve Kur'an'dan ayrılmamak. Yani bu ikisi birbirinden ayrılırsa kurtuluşumuz yok. <clears throat> Neyse efendim, şimdi Kur'an'da Mehdiyet üzerine ayetler şunlar. Sıralama konusunda şöyle bir tercihte bulundum. Gaybet-i Numani'de imamların rivayeti olan ayetleri ön plana aldım. Daha sonra kendi yorumladığım şekilde başka ayetlerden de eklemelerde bulundum. Yani hala da eksik var. Bunu belirteyim. Allah'ın nimetlerini saymak isterseniz sayamazsınız. İbrahim 34. O gaybı bilendir. Gaybı kimseye açıklamaz. Yalnız razı olduğu Resul dışında. Cin 26-27. O her şeyi açıklayandır. Nahl 89. Ve Rabbin istediğini yaratır ve onlar için en hayırlı olanı seçer. Kısas 68. İnsanlardan ve cinlerden olan şeytanların bazıları diğerlerine saçma sözleri gururlansınlar diye telkin eder. En'am 112.
Kendilerine daha önce kitap verilip de süre uzun olduğu için kalpleri taşlaşanlar gibi olmayın. Onlardan çoğu fasıktırlar. Sonra Allah şöyle buyurdu. Doğrusu Allah, yeryüzü öldükten sonra onu tekrar diriltir. Biz delilleri size açıkladık, belki düşünürsünüz diye. Hadid 16-17. Ey iman edenler! Toplu halde sulha, selama, barışa girin ve şeytanın adımlarını izlemeyin. O size karşı açık bir düşmandır. Tıpkı ateş yakan birine benzer. Etrafı aydınlanınca Allah onların nurunu yok eder ve onları karanlıkların içinde yalnız bırakır da hiç göremezler. Bakara 17-20. Ey iman edenler! Sabredin. Sabrı tavsiye edin ve irtibat kurun. Ali İmran 200. Elif, Lam, Mim. Halk iman ettik dedikleri için imtihan olmayacağını ve terk edileceklerini mi zannediyor? Biz onlardan öncekileri de denedik. Elbette Allah doğru söyleyenleri ve yalancıları bilecektir. Ankebut 1-2. Güç verdik üzerine kalplerinin ve ayaklandıkları zaman dediler ki, Rabbimiz, göklerin ve yerin Rabbi, asla yakarmayız ondan başka ilaha. Andolsun ki öyle yaparsak haddi aşanlardan oluruz. Kehf 14. Peygamberleri onlara şunu da söylemişti. Haberiniz olsun. Onun melikliğinin alameti size o tabutun gelmesidir. Ki onda Rabbinizden bir sekine ve Ali Musa ile Ali Harun'un metrukatından bir bakiye vardır. Onu melaike getirecektir. Elbette bunda size kat'i bir alamet vardır. Eğer müminlerdenseniz. Bakara 248. Tabut olarak geçiyor burada. <clears throat> Tabut-u sekine kavramı karşılıyor. Arapçadaki <clears throat> ahit sandığıyla aynı şey aslında. Burada işte <clears throat> Neyse, durmayalım. Biraz daha devam edeceğiz. O Refi'dir, dereceleri yükseltendir, arşın sahibidir. Buluşma günü hakkında uyarmak için emrinden olan ruhu kullarından dilediğini indirir. Mümin 15. Burada emrinden olan ruhla Cebrail ve Ruhul Kudüs olarak anılan şey aynı. Onu da belirtelim. İşte böyle. Biz sana Arapça bir Kur'an verdik. Vahyettik ki ülke ve medeniyetlerin anasını ve çevresindekileri uyarasın. Ve toplanma günü konusunda uyarıda bulunasın. Hiç kuşku yok o günde. Bir bölük cennettedir, bir bölük ateşte. Şura 7. Medeniyetlerin anası, şehirlerin anasını ayaklandırma kavramının da kaynağı burası. Gördüğünüz gibi Şura 7 ayeti. <clears throat> Ayrıca belirtmem gerekir ki kıyam kavramına karşılık olarak başka hangi kavramların Kur'an'da kullanıldığını anlamaya çalıştım. Yani söz konusu belli olan kıyama ilişkin. İşte toplanma günü gibi, izin günü gibi kıyamet kavramına havale edilen <clears throat> bazı kavramlar, buradaki toplanma günü kavramı da dahil, açık olarak kıyamı işaret ediyor. <clears throat> Bildiğin gibi Rabbin seni hak uğruna öz yurdundan çıkarmıştı ve müminlerden bir grup tamamen isteksizdi. Enfal 5. Yani hicret bu hikayede de kahramanlarımızın, önderlerimizin peşini bırakmıyor. Hak uğruna öz yurdundan çıkarılmak diye ifade ediliyor Enfal 5. ayette. De ki, ey insanlar, benim dinimden kuşkudaysanız ben sizin Allah'ınızın